Manifest kostümlerini beş üzerinden puanlıyoruz. Haydi bakalım.
Sana alkış yok ancak finger snap. Harbiye konseri. Ben beş veriyorum.
Nasıl?
Ben de beş veriyorum.
beş. Ve şey varmış işte Harbiye'de böyle hani ok sanatçılar çıkıyor ya.
Seçkin ve kaliteli bir outfit.
Ok mu? Ne sadece ok sanatçı ne ya?
Sana <laughs> oraya erkekler hep böyle takım elbiseyle çıktığı için böyle bir kombinasyon yapmış.
Aa, çok eril bir... Evet.
Ben genel olarak çok beğeniyorum kostümlerini ama burada sadece o kürkleri beğenmedim. dört.
Ben dört veriyorum ama ayaklarındakini ekstra beğendim açıkçası.
Burada da bir kostüm var.
Çok güzel. Benim çok hoşuma gidiyor. Özellikle burada Lydia'nın kostümünü ben çok beğendim.
Ben iki veriyorum. Averaj buldum.
Evet.
Aa, beş.
Bu mu?
Evet. Bir de burada ne güzel biliyor musun? Burada grup, her grup üyesinin bir rengi var.
Winx Club. dört veriyorum.
Evet, Winx Club gibi.
Aynen.
Mesela hepsinin ayakkabıları kendi renklerine özel.
Anladım. Evet, buyurunuz, bu kostümü puanlayalım.
Yani daha iyileri var, o yüzden dört.
Ben konsepti çok beğendim. Ben beş veriyorum.
Kalbimin tek sahibi.
Beyoncé'un da bu tarz bir klibi vardı. O klibi de çok severdim. O yüzden çok hoşuma gitti.
Beyoncé olmasa Türk müzik sektörü yok sanırım galiba bu arada, evet.
Heh, burada herkes çok güzel. Sadece Mina'nın takımı bana bir garip geliyor.
Bence bayağı iyi bu arada. beş.
üç veriyorum ben.
beş. Mina için beş veriyorum.
Yok ya. Ben dört veriyorum. Hilal, evet Hilal de çok iyi.
Hilal'e de beş veriyorum.
Evet, bitti.